Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte End'e nasıl gidebilirsiniz size onu göstereceğim. İlk Minecraft'ınıza girin, sonra buradan buraya End yazın, sonra End geçidi çerçevesi ve şu Ender gözünden alın. Sonra şuraya şöyle üçlü yeri buraya bakacak şekilde yapın arkadaşlar. Sonra böyle yapın. Evet, altı bir tane şey blok lazım arkadaşlar, bir saniye. Tamam. Şimdi yapın, sonra da şöyle koyun. Siz koymayın da yani ben boşluklu olsun diye, boşluklu olmasın diye yaptım. Şimdi buraya koydum. Sonra şuradan şöyle devam edin. Evet. Arkadaşlar yaptık. Şimdi şöyle tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane toprakları kazın şöyle. Şimdi bunları yerleştirelim. Sonra şimdi şöyle son bir tane koymamız lazım ve evet arkadaşlar, böyle şimdi End'e gidebiliriz. Ben sadece buradan bir tane kılıç alacağım arkadaşlar, çünkü savaşabilelim. Biz bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.